Arkadaşlar biz hastaneye geldik. Hastane çıkışı da alışverişe girdik Ebru'yla. Şimdi bakıyoruz. Bir kan verdim. Çıkar dedi kan. Kan sonucuna göre hareket edeceğiz. Oo. Tedi'deyiz. Kıyafet. Şu da değişik tayıtmış. Ebru.
Hı.
Tayıt, eşofman. Şu senin şey ne diyordun?
Hı hı.
Kumaşa.
O işte.
O şu.
Aa bak şu da güzelmiş Özlem.
Ha. Bak şu da. Aa, aynı.
Bak altı Ha.
Hah, ben de bunu beğendim. Bu kumaşı seviyorum. Şöyle e, altmış dokuz yani yetmiş magnolia tatlısı yapmak için bu uygunmuş. Şu da bizim evdeki değirmenliden tuz karabiber değirmeni yüz T L. Şu hoşuma gitti. Bir de bu. Aslında şu hoşuma gitti de. Sonra bu da hoş duruyor. Bu Ebru. Baktım kapağı şundan alacağım. Şimdi bir gezelim. Bu. Bu da bu şekil. Çünkü benim evde olmuyor. Sağlam. En iyisi cam. Bundan alayım. Ha bir de böyle var. Baharatlı cam on dokuz doksan. Ebru bir de bu şekil var gülüm. Ebru. Bu da yirmi lira. Bir bakayım ağzına. Şundan alsam benim mutfakta nem rutubet olur.
Bak benim kızımda.
Şu hoşuma gitti. Bakayım.
Altı tane yüz.
Ebru'nun mutfağında bu şekil. Böyle. Valla o kadar düzenli ki. Bu da böyle geliyor mesela. Şöyle kaşıklık. Ebru'nun elindeki. Şu da çok iyi oluyor. Ben eşarplarımı şeylerimi koydum hep. Çorap morap aradığımı. Bu dolap içinmiş.
Böyle. Şu çok şey. Ebru. Kuzum.
O soğan patates için.
Bundan aldıracağım. Ben şurasını tahta sanıyordum. Plastikmiş.
Bunu ne için istiyorum biliyor musun?
Bu da böyleymiş. Hmm.
Çocukların odasına al.
Böyle geliyor. Neyi? Aynen. Kalem malem bir şey koymak için.
Düzenlemek için. Ama sen de bu boyları mı alayım?
Güzel olur. Hı?
Değil mi?
Aynen, silgilere çekmece güzel olur.
Çekmeceye göre olur mu?
Kalem tıraş, silgi boyu neyse. Bu şekil. Çekmece olur kız.
Olur değil mi?
Olur olur. Böyle boy boy.
Siyah mı alayım bundan mı?
Çok düzenleyici.
Bence siyah alayım.
Siyah güzel. Hoş duruyor. Şöyle bambulu bir ara Gülcan çeyizini almıştı. Hatırlayanlar varsa ama bardaklar bu şekilde değildi. Onu rahmetli ablamı vermişti. Ben vermiştim. Ablam dedi ki ben sana onu vereceğim dedi. Annem de duruyor. Annem onu verecek. Bardak şey bir de kalın Ebru. O kadar ince değil. Onu annem verecek bana. Ablam kullanamadı rahmetli. Nur içinde yatsın. Burada fincanlar. Bu da şöyle e, ayaklı tepsi. Bak böyle de var yuvarlak kuzu.
Aha, gördüm.
Şunlardan benim de vardı. <laughs> Ebru. O güzel. Ebru. Şöyle dönen.
Ha.
Kapak kısmı nasıl? Normal. Aa, benim mutfakta şey olur bu. Nemden. Şunlardan falan vardı. Böcekleşti, benim attım. Aslında şu üçlü kesme tahtasından. Benim plastik Ikea'nın artık şeyi çıkıyor. Bir şey doğrarken. Bu ne kadar Ebru? iki yüzmüş. Ebru. Aşağıya tut.
Beni çekme.
Çekmiyor. Çok güzel. Ne kadar?
üç yüz. İkili.
Şey iki güzel. Şunlar da kahvaltılık sos falan koymaya.
Aa evet, onlar da güzelmiş.
Paçinin de iyi oluyor.
Ha.
Şu da çok güzel. Şundan alacağım.
Tabak altı.
Şunlardan vardı benim. Kırıldı mı bilmiyorum.
Hmm, bende de vardı kırıldı.
Şu ne güzel. Bal için mi? Ebru. Bal için sarımsakmış. Şunu alacağım, bana unutturma. Şu üçlü tahtayı alacağım. iki yüz lira. Oradan da iki tane şey alayım. Bunu nakit şey yaparım. Canlar. Şundan aslında bir sekiz alıp tatlı falan yaparken iyi.
E, Gülçin al işte yüz lira bu.
Şöyle küçük var. Şu büyük. Şu iyi bence.
Hı hı.
Sütlaç mütlaç. Bu da uygunmuş. Aslında şey sekiz tanesi iki yüz. Bu da iki yüz kırk sekiz.
Evet uygun.
Aa bak bunlar da güzel Özlem.
Şunlar da çok hoşuma gidiyor benim.
otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen liraya geliyor.
Çok güzel duruyor magnolia yaparken. otuz liraya düşmüş. İnternetten alırız.
Aa bak akşam baktığımız.
O da çok güzel.
Evet.
Ha, ince.
Tatlıya çok güzel. yüz liraymış.
Evet. Teddy'nin uygulama sitesine girek. Orada daha uygun olur belki. Evet arkadaşlar, şu büyük üç yüz.
Daha da ay elimden kaydı.
Bir de şöyle var küçük sarımsak şey.
Ev rondosu mini bıçak.
Aslında Kezban, Kezban anneme almak gerek. O yapıyor ya lahmacun falan.
Kezban anne kim kız?
Kaynanan.
Ha.
Ha bir de şey Tapır'ınkine de benziyor. İyi.
Hmm.
Tapır'ınkine benziyor. Bak şu iyi.
Şu ufak aslında hemen elinin altında şak şak şak.
Güzel. Ha. Bak şu şöyleymiş. Bir de şöyle var Ebru. Bu ne kız?
Ha.
Ha, hayır.
Sarımsak için değil mi?
Otlu çay. Zeki abla içiyor ya, tam Zeki ablalık.
Ha. Evet, çaydanlığın içine atmaya.
Hı. Şu rende de güzelmiş. Bu şey için lavabo. Bir yer aldım ben, paslandı attım. Şunlar güzel oluyor da benim mutfakta şey oluyor. Şu da şey, yağ falan sıçramaması için ama gerçekten sıçrar mı ki? Sıçramaz mı?
Delikli ama bence sıçrar.
Sıçrar.
Kek kalıplarını gördün mü?
Şurada
Yok onlar değil. Normal bizim bu granitlerden var ya.
bakarız. Şu da senin mutfağı çok hoş durur balkona.
Hmm.
Sunum.
Maşallahları var.
Evet. Ama şey öyle pislenmez, hani şey de olmaz, kabarmaz, iyi.
Ekmek sepeti değil mi?
Yeter. yüz lira. Mutfak için. Evet arkadaşlar, bu da aha. Ay düştü.
Şöyle bir şeye ihtiyacım var ama ya yapışkanlı mı bu?
Ebru bu vidalıymış. Ha şu şeylerini takmak için vidalı. Şöyle Ebru'nun balkona. Çok hoş duruyor. Ve bakın ne göstereceğim size. O portakallı mı?
<laughs> Hiç güzel değil.
Hmm, esans gibi kokuyor. Şöyle koymuşlar içine. Üş. Bu ne? Aa bu güzelmiş. Bu güzel kankam.
Dolaplara bunu alacağım. Evet o güzelmiş. Bak dolaba ne buldum.
Evet o güzel ama gidiyor sonra hemen.
Aman gitsin beni bir süre idare etsin de.
Bir tane de böyle. Aslında şey banyoda hoş durur kız. Aa bu da güzel. Neyse.
Kokmuyor lan o.
Değişik kokuyor.
Ah, Özlem alayım mı?
Bir de şöyle var.
Ayakkabılı alayım bir tane.
Ha oluyor.
Bir tane de çocukların dolabını alayım.
Hı.
Lavanta mı alsam bu mu?
En güzel.
Bence beyaz sabun daha güzel.
Ha? Beyaz sabunu seviyorum ben.
Bak bir de buna.
Lavanta da güzel. Şu.
Bunu ayakkabıya alayım.
Hı hı.
Değil mi? Bunu da çocukların kıyafetlerini asacağım dolap.
Aynen. Bu çok güzel. Ha, beyaz sabunu seviyorum ben. Beyaz sabun. Ben ne yapıyorum çocukların dolabını biliyor musun?
yirmi liraymış bak.
Beyaz sabun al normal. Onu koy. Sertleşiyor ve ömürlük kullanıyorsun. Bir alana bir bedavaymış. yüz yirmi bedava. Tanesi de otuzmuş. Şu.
Kargodur, bana mesaj geldi şimdi.
Hı, o güzelmiş.
Neyse tamam, sen bir konuş Esra'yla onu.
Bakayım. Demiştik.
Hmm.
İkili. Şu altılı arkadaşlar internette daha pahalı. Burada daha uygunmuş. Şöyle gözlü. beş yüz kırk dokuz altı yüz. Şunu alalım mı kız? O ne? Bakayım.
Kuşlu olan bu da.
He, kuşlu, o da güzel. Burada indirim oluyor. Bir de şu benim beğendiğim.
Bu çok uygun baksana. sekiz yüz lira. Bu ne kız, suluk mu?
Ha, ha, sade güzel.
Şöyle.
Şunun gibi. Şöyle baharatlık. Şunlar var. Arkadaşlar çift kişilik nevresim takımı bin dört yüz yerine yedi yüz kırk dokuz. Ebru bak. Ebru. Nevresim. Bir de şey kalınmış. Bu da altı yüz otuz bu şekil. Şu ne? Ha, bu da böyle çiçekli. Bura uygun. Şeyin içinde ya. Aklıma gelmiyor. Bu neymiş? Kapalı kutu ürünler lütfen zarar vermeyin demiş. Bu, bu kahvaltılık. altı altı yüz elli yedi beş yüz elli dokuz. Şu değişik düdüklüymüş. Anam çok ağır.
Şöyle tekli üç yüz kırk dokuz. O da aynı. Şunlar da Karaca'nın arkadaşlar. Böyle tekliler yetmiş dokuz T L.
Hmm.
Bak şu herhalde kırılan internetteki. Nasıl durduğuna bak Ebru.
Ha.
İnternette güzel duruyor ama burada hoşuma gitmedi.
Bak bu da oradaki sekiz yüz lira olan.
Ha.
Şu.
Bunlar da böyleymiş. Bu şekilde. Karaca'nın bir düdüklüsü var. Şu an kapalı. Bunu böyle çeviriyorsunuz. Açılıyor. Bu şekil. Sonra kapatıyorsunuz. Şu delikten zaten belli oluyor. Sonra çıt. Kapalı. Çok iyi. Battaniyeler sekiz yüz. Hoşuma gitti. Bu da var. Şu nevresim takımları orada fiyat yazıyor. Ama şey kaliteli güzel. Aha. Bu hoşuma gitti. Bu güzel. Şu morlu da güzelmiş. Böyle düzleri de seviyorum. Düzler de güzel. Şu da güzelmiş. Çarşaflar da bu fiyat. Ha. Böyle sade düz renk çarşaflar hoş. Şöyle bir çekeyim aklımda kalsın. Şu nevresim takımı da güzelmiş. altı yüz doksan dokuz. Ha, tek kişilik, çift kişilik bir milyarmış. Şurası düğmeli geliyor. Şu ton güzel, şu güzel. O renk de güzelmiş. Neyse. Bir ara gelir alırım. Canlar, e, ben şöyle patatesimi yağda kızarttım. Köftelerimi kızartıyorum bu şekilde tavada. E, bu arada tencere tava siparişi verdik Tac'ın. E, gelsin sizleri çekeceğim, paylaşırım. E, buraya da mercimek, soğan, havuç, patates koydum. E, blenderdan geçireceğim. E, bir de dünden tavuklu pilavım var. Allah ne verdiyse. Şimdi fırına versem fırınım pişirmiyor. Çok geç pişiriyor. Ezan saatim geldi. Led ışığı mı aldın? Tamam, ayakkabılarını da. Şarjı. Ha, dene bakalım. Tamam. Ben de şimdi bunları yapayım. Şurayı da kaldırayım ve aldıklarımı göstereyim size. Dün video attım. Telif hakkı yemişim müzikten. Sildim, onu yükleyeceğim bugün. Canlar, şöyle köftem oldu. Mis gibi yemeğim. Fırında yapmadım. Böyle yaptım. Kızartılmış güzel oluyor. Şimdi bunu da blenderdan geçireyim. Şu tavamı da yıkayayım.
Sonra şurada yayla çorbam var. Ee, dünden kalan nohutlu e, tavuklu pilavım var. Şuraya çok az cacık yaptım. Yoğurt koydum. Bu arada Tedi'den aldığımı göstereyim dedim. altı tane normal su bardağı, bir tane sürahi. Ee, şöyle arkadaşlar. Diğerleri büyük geliyordu bir şey bir şey koyunca. Şimdi bunları yıkayacağım. Bir ölçü bardağı falan da oldu mu iyi oluyor. Çıkartayım ben bunları. Orada zaten kontrolünü yaptık. Ee, bu da sürahi şöyle küçük yine. Canlarım. Heh. Gelin bakalım. Benim çiçişlerim. Heh. Ay. Başka var mı ki? Yok. Onun hariç Tedi'de şunları aldım. Kesme tahtası vardı. Çatlıyor diye almadım, böcekleşiyor diye. Şöyle baharatlı kaldım. Hoşuma gitti. Bir tane de böyle aldım. Pul biber koyacağım eşim. Yemekleri alsın. İçeride kavanozda duruyor. Bunları da yıkayayım, doldurayım. Bunu da çöp atayım. Güzel günlerde kullanayım inşallah. Evet arkadaşlar, Ebru'dayım. Dün çok güzel video çekmiştim. Müzikten telif yemişim. Kaldı. Ben onu sahurda kalkıyorum. Sen uykulu uykulu sil. E, telefonun hafızası da dolduğu için arkadaşlar e, bu telefonda olmuyor. Silmişim bütün videoları. Yine tekrar yüklerim diye şey yaptım ama maalesef olmadı. Dün ne güzel yaprak sarmıştım. Tekrar çekmiştim size. Hatta Ebru pişiriyor. Evet arkadaşlar, bu benim yaprak. Ee, bu da Ebru'nun. Şişiyor tabii ki. Ne güzel çekmiştim vallahi size. Sağlık olsun. Neyse bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.